Arkadaşlar, artık 15. denemede hepiniz hoş geldiniz. Çünkü dün akşamdan beri o kadar çok aksaklık çıkıyor ki bir kamera gidiyor, işte bir şeyler oluyor, bir internet kesiliyor, bir ben giremiyorum falan filan. Artık sonunda inşallah hoş gelmişsinizdir. Yeni bir video serisine başlıyoruz hep beraber. SolidWorks eğitim dersleri. SolidWorks eğitim derslerini ortaya çıkarma amacım şu. İnternetteki diğer videolarda gördüğüm kadarıyla çizimlerin çoğu veya videoların çoğu modelleme üzerine veya montaj üzerine veya montaj üzerindeki patlatma dediğimiz efektler, şunlar bunlar üzerine çok video var. Ama hiç bilmeyen bir adam teknik resim nasıl çizer? Yani hiç bilmeyen bir adam nasıl başlara cevap var bulabilirsiniz ama hiç bilmeyen bir adam teknik resim nasıl çizebilir hakkında pek ben video göremedim. Varsa da şöyle var. Mesela teknik resim üzerindeki komutlar konusunda var. İşte datum nasıl atılır? İşte ne bileyim balon nasıl, otomatik balon nasıl koyulur şeklinde. Hiç bilmeyen bir adama öğretmek şeklinde değil de hani daha doğrusu unutmuş olan bir adam ha bu da buradaydı deneyecek şekilde videolar hazırlanmış çoğu zaman da. Şimdi şöyle söyleyeyim. Kullandığımız metotlar babında biz Pamukkale Üniversitesi'nde kullandığımız teknik resim bilgisayarda çizim uygulamalarını kullanacağım. İşte internetten bunların arasından işte birkaç resim seçeceğim. İşte ondan sonra internette atılmış bazı resimler var. Arkadaşlarımın bana attığı resimler olacaktır. Ayrıca Kemal Türkdemir hocamın metodunu kullanmayı düşünüyorum ama bunu sizler için değil kendim için kullanacağım. Yani ben işte gideceğim sabah dersi çalışacağım. Akşama da o işi detaylarıyla size anlatmaya çalışacağım. Şimdi akşam dersi anlatamamanın sebebi biz akşam da denedik. Çok fazla yan unsur vardı. Çok fazla etmen olduğu için dikkatimi bir türlü ben toparlayamadım. O yüzden videoları yalnız çeksem daha mı iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü habire yorum geliyor, habire biri bir şey diyor, yok o oldu bu gitti falan filan. Hani bundan sonraki derslerde de yorumu açmayı düşünmüyorum. Çünkü çok dikkatim dağıldığı için ben de kendime veremiyorum. Doğru yapacağım şeyleri yanlış yapmaya başlıyorum şeklinde. Bu dersleri herhalde YouTube'dan izliyorsunuzdur. Şu anda biz bunları Twitch üzerinden çekip onu indirip montajlayacağız. Çünkü şöyle söyleyeyim. OBS üzerinden kayıt başlattığımız zaman dosya boyutu çok fazla olacağı için bizi de çok fazla uğraştıracaktır. Biz bunları ilk başta sanal bir platforma yükleyip oradan indirip sonra sizlerle paylaşmayı düşündük. Artı olarak derslerde Artı olarak derslerde görüyorsunuz halen daha işte sabote etmeye çalışan arkadaşlar falan filan oluyor. Derslerde öğreneceğimiz yollar normal yolların yanı sıra biraz da alternatif yollar olacak. Nasıl alternatif yol? Kaçak yol demeyelim ona ama bir çözüm yolu çalışmadığında. Mesela sınavlara giriyorsunuz. 90 dakikalık sınavlar oluyor bunlar. Genelde işte 2,5 saatlik sınavlar da olabiliyor. Sınavlara girdiğinizde koca bir dönemin tekrarını 90 dakikada adam sizden istiyor. Mesela normalde çok güzel çalışan bir komut o anda çalışmayabilir. Mesela ne olur? O sınava hazırlayan hoca genelde yeni başlayan bir öğrencinin hangi komutları kullanacağını az çok bilir. Az çok demeyeyim, tamamıyla bilir ve resmi ona göre hazırlar mesela. Şöyle bir şey olabilir. Radius komutu diye bir şeyle tanışacağız. Radius köşe eğimi anlamında kullandığımız, yani köşeleri yumuşaklaştırmak üzerine veya köşeleri iki teğet çemberle birleştirmek üzerine kullandığımız komutlardır. Mesela köşeye eğim vermek istediğiniz zaman bu eğimin çember yarıçapı o oraya koymak istediğiniz parçanın uzunluğundan daha uzun gelirse radius komutu otomatikman hata verecektir. Bu demek midir ki o köşeye radius, yani o köşeye bir eğim yapamayacağız, eğim koyamayacağız? Hayır, değildir. Hocanın burada merak ettiği şey, çocuk bir komut çalışmadığında alternatif yeni yollar üretmeyi başarabiliyor mu? Bu olur ve eğer siz buna adam akıllı daha önceden çalışmadıysanız sınavda patlarsınız. Mesela başka bir örnek verecek olursak bunlar tabi derslerde gösteriliyor. Teğet işte komutuyla çember birleştirme şeklinde bu bir alternatif yol değil. Mesela alternatif yollara örnek ne olabilir? Şöyle bir şeyle karşılaşacağız. Şu an değil ama daha ileride. Delik sihirbazı diye bir sekmeyle tanışacağız. Delik sihirbazı bizim günlük hayatta kullandığımız bütün deliklerin yuvasını açmak için kullandığımız bir sihirbaz, bir sekme türüdür. Mesela ne oluyor? Siz gidiyorsunuz oraya, işte benim deliğim şöyle olsun, deliğimin başlığında havşa olsun, işte deliğimin diş boyu şu kadar olsun ama normal, yani kılavuz boyu bu kadar olsun ama işte normal delik boyu biraz daha uzun olsun şeklinde oraya komutu giriyorsunuz. Her şeyi okey diyorsunuz ve tamam diyor. Bana bir tane yüz seç diyor. Eğer kullandığınız yüz normal düz bir yüzse, düzlem bir yüzse hiçbir sıkıntı yok. Deliği açıyor. Eyvallah. Ama kullandığınız yüz eğimli bir yüzeyse veya dönel bir yüzeyse punto noktası koyduğunuzda, yani buraya ben deliğin merkezini oturtacağım diye nokta koyduğunuz zaman o noktaya bir türlü SolidWorks 2016'da delik açılmıyor. Herhalde bir bug'tır zannediyorum. Fixlendi mi 2019'da şurada burada onu da bilmiyorum.
Bizler dönel bir yüzeye mesela normal delik komutu çalışmadığında nasıl bu sorunun üstesinden gelebiliriz? Nasıl alternatif yollar üretebiliriz? Bunları tartışacağız. Mesela arkadaşlarım aynı zamanda beni izliyor olacaklar. Aynı zamanda onlar da yorum yapacaklar bana. İşte şurayı yanlış yapıyorsun, burayı atladın, şunu yaptın, bunu yaptın. Gerçi ben yorum okumayacağım ama hani bana mesajla şuradan buradan çok önemli bir şey olduğu zaman arayıp söyleyeceklerdir. Şimdi gelelim arkadaşlar, derslerde ilk başta ne görecekmişiz? Bu metodu tamamıyla kullanmayacağız. Bu bizim üniversitede kullandığımız bir metot bu arada. Gördüğünüz gibi bunların arasında ilk başta tabii ki bu resimleri seçeceğiz. Ondan sonra resimler değişmeye başlayacaktır yavaş yavaş. Tamam. İlk başta gördüğünüz gibi işte çizim komutlarını yuvarlak öğretme, işte radius komutu dedim ya daha demin. Radius'u öğretme, akıllı ölçülendirmeyi öğretme şeklinde bakın biraz daha zorlaşıyor. Bundan sonra 3 boyutlulara geçeceğiz. Bundan sonra işte öteleme komutlarımız falan var burada. İşte yuva komutlarımız var. Burada artık iyice zorlaşmaya başlayacak, detaylanmaya başlayacak işlerimiz. Burada mesela 3 boyutunu gördüğümüz bir cismi teknik resime aktarmayı göreceğiz. Ama bu ileride olur zannediyorum. Veyahut da bu resimleri modellemeyi öğreneceğiz. Görüyorsunuz. Burada yavaş yavaş artık mil çizmeye, yani ileride bizim makinecilikte işimize yarayacak parçaların çizimlerine geçmeye başlayacağız. Resimde bir yarım kesit diye bir olay var. Bunu göreceğiz. Mesela görüyorsunuz burada gelmiş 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 tam merkeze, merkezden belli bir açıyla aşağıya devam etmiş, değil mi? Ama burada baktığınız zaman sanki bu parça tam böyle düz simetrikmiş. Yani şu kulaklar tam böyle simetrikmiş gibi çizilmiş. Bunları göreceğiz. Mesela burada da aynı olay söz konusu. Bakıyorsunuz burada da belli bir bakın 135 derecelik açıyla aşağı inmiş. Ama burada yarım kesit tekniği, yardımcı görünüm tekniği daha doğrusu kullanılmamış. Bunun da bir sebebi var. Bunları konuşacağız, tartışacağız. Gördüğünüz gibi artık iyice gerçek hayata dönüyor. Artık burada mesela şu olacak. Tek boyutunu mesela şunu 3 boyutlu resmi kapattığınızı düşünün. Şu tek boyutlu resimlere bakıp bunları 3 boyut hale çevirmeyi göreceğiz. Falan filan şeklinde artık en sonunda bilgisayar modelleme dersimizi de bitireceğiz. Sonra da teknik resim çizimlerine başlayacağız. Ben her gün, her akşam bir video, işte sabahları çalışacağım derse, akşam da dersini anlatacağım. Bunları da internete yükleyeceğim inşallah.
Yani umarım, ya amacım şu aslında. Seneye de gelen arkadaşlar için, derse gelen arkadaşlar, derste işte anlayamayan arkadaşlar için artık hayatında civata, somun, kama nedir bilmeyen bir insandan ISO 10642 dediğim zaman he, altıgen işte alyan başlı civata hocam dedirtecek, yani diyebilecek konuma getirebilmek amacımız sizi. Ya böyle diyeyim ve başlayalım artık derslere. Ben de heyecanlıyım biraz, kusura bakmayın lütfen.